Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun başlıyordan ben Emir. Bugün yanımda Bora var. Merhaba Bora.
Merhaba canım.
<laughs> Evet, bugün size ne göstereceğiz? Söz verdiğim gibi Minecraft Forge yüklemeyi ve Forge yüklemeyi değil de Forge aracılığı ile mod yüklemeyi göstereceğim. İlk olarak programlarımızı çıkartalım. Forge'umuz kesin olacak. Bir de mod. Ben modu shader yapacağım, bir de Optifine. İlk olarak bu gördüğünüz gibi bir öbür çektiğim video geliyor şu an yolda. Bu videoyu hemen bitirmeye çalışacağım. Install client diyorsunuz. Ok diyor. Evet, successfully. Successfully başarılı demek. Tamamlandı diyor yani. Şimdi Minecraft'ın açılmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi burada 1.2 Forge geldi. Profilde Forge olacak. Sonra play dediğiniz anda %data %girelim. Nokta Minecraft. Buradan şey açılıyor. Mods diye bir klasör açılıyor.
Açılmayabilir bazen. Siz kendiniz elle yapacaksınız.
Ne işte gördüğünüz gibi modlarım içinde All Place, gördüğünüz gibi shader'ın içindekiler. Açıldığı an işte o modda yüklenmiş oluyor. Bunu yapın artık, kolay. Neyse, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.